Tabii bentoniti bilenler var, bilmeyenler var. Önce kendimi tanıtayım biraz. Hamit Tecer, maden mühendisiyim. Bentonit de bir maden biliyorsunuz. Dolayısıyla biz buna belki 35 yıl evvel Türkiye'de ilk defa bentonite başlayan bir firmanın müdürü olarak geldim Ünye'ye. O zamandan bu zamana endüstriyel olarak çok büyük kademeler kat ettik. Yani o 2010 yılı, 2009-2010 yılında 10 bin ton olan yıllık ihracat bugün Ünye Fatsa bölgesinde 1,5 milyon tona çıktı. Fındıktan sonraki en büyük ihracat kaynağı oldu. Burada da en büyük işte görev alan ya da katkı sağlayan insanlardan ya da şirketlerden biriydik. Çünkü başından itibaren Ünye bentonitlerinin dünyada endüstriyel ve sanayi olarak çok önemli katkı sağlayacağını göstermiş olduk. Bizim bir farkımız şuydu. Bentoniti biraz incelediğimde gördüğüm gerçek şuydu. Bentonit evet bugünlerde endüstriyel mineral olarak çok kullanılan bir kil minerali. Ama yüzyıllarca hatta binlerce yıl evvele gittiğimizde gördüğümüz gerçek şuydu. Ben 2002-2003 yıllarını kastediyorum. Daha internet yeni başlamış. İşte internette bilgi edinmenin daha yoğunlaştığı dönemler. Dolayısıyla bir baktık ki bentonit aslında binlerce yıldan beri insan sağlığında kullanılan en önemli madde konumunda. Zehirlenmeyi alan, salgın hastalıkları önleyen, mide bağırsak hastalıklarında çok etkili olan, yaralarda, berelerde inanılmaz katkıları olan bir kullanım şeklinde kültürlerden kültürlere gelişmiş. Şimdi bu bizim çok dikkatimizi çekti o dönemde zaten. Hani dedi ki biz bunu endüstriyel olarak üretiyoruz, tamam, dünyaya satıyoruz, tamam. Ama bunun en çok kullanılan alanı insan sağlığı, hayvan sağlığı, bitki sağlığı. Ünye'de büyük bir sempozyum geliştirdik. Yani daha doğrusu bir çalıştay şeklinde. Bentonit'i orada anlatırken dönemin bakanı da oradaydı. Bentonit'in HIV virüsünde, kuş gribinde ve işte insan virüsünde, H3N2'de %99,5 etkili olduğunun çalışması vardı elimde. Bunu orada bir anlattım ben yani. Bakın dedim, bentonit bir endüstriyel mineral olarak gözüküyor bugün ama aslında bentonit bir sağlık mineralidir. En büyük tehlikeli salgın hastalıklarda bile dünyanın en önemli Fransız Retroscreen firmasıyla Amerikan Emcol firmasının yaptığı beraberce bir çalışmada 2005 yılında Avrupa Medical Konferans'ta sunum yapılmış ve HIV virüsünde %99,5, kuş gribinde ve insan gribinde çok etkili 95'lerin üzerinde olduğu görülmüş.
Bu böyle o zaman çok dikkatimizi çekti. Ben de bunu laf olsun diye söylemiştim o zaman zaten. Hani bentonitin sağlık anlamında kullanıldığını. O dönemde dönemin bakanı Hilmi Güler'di zaten. Dedi ki ya yani niye yapmıyorsunuz bunu? Ama dedim ki yani Türkiye'de yasalar bununla ilgili düzenlemeleri çok zayıf. Biz baktık, inceledik. Hangi dalda üretim yapacağız? Hangi izinler alacağız belli değil. O dönemde bir peloid yasası çıkartıldı. Peloid yasası tabiatta bulunan killerin insan sağlığında kullanılmalarının ölçütlerinin araştırılması ve izinler. Biz o dönemde 2008-2009 yıllarında bu yasa biraz olgunlaştı ve biz de o dönemde müracaat ettik ve peloid olarak harici kullanım tabii ki, bu içeri kullanım değil. İzinlerini aldık 2011-2012 yılında ama bentonitin içerek kullanımının çok daha etkili olduğunu bildiğimiz için hani içerek kullanım nasıl olur onların yasalarını araştırdık. Gıda takviyesi olarak bentonite izin verilmiyordu o zaman. İşte E558 gıda katkı maddesi. O zamanlar öyle bir ruhsat alarak öyle ürün çıkardık. 3-4 sene öyle idare ettik. Sonra gıda takviyesi yasası değişti. İşte ispatlama karşılığında bu tür minerallerin gıda takviyesi olarak kullanılabileceği maddesi oluştu. Biz de bakanlığa müracaat ettik. Dedik ki bentonit insan sağlığında gıda takviyesi olarak çok önemli etkilere sahip olan bir mineral. Dünyada da işte kullanımı Amerika'da çok yaygın, Fransa'da çok yaygın, işte Rusya'da yaygın. Bunların kanıtlarını falan kurduk. 15 kişilik bir komisyona girdik ve 15 kişilik komisyonda bunu kabul ettirdik. İlk celsede kabul ettirdik. 2010 ve 16, 2017'den itibaren de gıda takviyesi olarak ruhsatlandırılmaya başlandı. Bu bizim için bir milat noktası tabii ki. Çünkü artık yasal olarak insanlara sağlık kazanma konusunda bir takviye edici madde olarak ruhsatlandırılmış oldu. Ve bugüne geldik. Artık bentonit insan sağlığında, bitki ve hayvan sağlığında çok gerçekten çok etkili olarak kullanacak bir madde ya da mineral tarzında devam etti.